İçine sokacağı gelmek. İçi gitmek. İç çekmek. Lütfen arkadaşım kanalıma abone olsun. Olmazsan da bir yorum yaz Allah rızası için ya. İçine dert olmak. İçli dışlı olmak. İfade vermek. İğne ile kuyu kazmak. İki arada bir derede kalma. İleri geri konuşmak. Lütfen çevrene önerir misin? Bir yorum yazar mısın abone olmasan bile? Bir abonelik lütfen. İte kaka.